Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bizim köyün ekmeğini yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi patateslerimiz var. Patatesimi haşladım. dört tane. Rendelemedim. Patateslerimiz sıcak, hatta soğusun diye şöyle ayırdım. Arasını açtım. Burada beş su bardağı unumuz var. Unumuzun üzerine şöyle bir paket bir yemek kaşığı toz şekerimizi de ilave ettik. Şöyle havuz gibi açalım ortasını. iki su bardağı dört yüz milim sütüm, sütümüzü ılıttık döktük arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz. Malzemelerimin hepsini ilave ettim. Önce bunları bir önden şöyle çok özlü bir şekilde değil de arkadaşlar, gelişigüzel yoğuralım. Ondan sonra patatesimizi kattan sonra yoğurma işlemine devam edecek. Evet, hamurumuz toparlandı bile. Şimdi patatesimizi şöyle rendelemedim. Çünkü sıcak olduğu için şimdi yoğurdukça ben ezilecek arkadaşlar içinde. Hem de o arada hamurumuz güzel yoğrulmuş olur ben bunu ezmeye çalışırken. Bildiğiniz gibi bizim köyün ekmeği böyle olur arkadaşlar. Patatesi rendeleyerek çokça haşlarız. Sütüne, hatta sıvı yağı çok kollar içine. Ben bir çay bardağı koydum buna. Patateslerimiz güzelce eriyene kadar içinde hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuza bakın arkadaşlar, bir güzel oldu. Bakın patateslerimiz de içinde böyle pıtır pıtır kaldı. Mahsus rendelemedim. Tamamen içinde kaybolmasın diye arkadaşlar. Böyle yoğurdukça içinde böyle top top kaldı mı yerken şöyle değişik bir patates aroması veriyor. Pek lezzetli olur. Hamurumuz erisin diyerek şey patatesleri çok güzel yoğurdum arkadaşlar. Bayağı kabarmaya bile başladı. Şimdi üzerini kapatıp on dakika bekletmem yeterli olacak.
Yerim mi? Yemem.
Evet, pişince yiyeceksin, tamam mı?
Bizim bizim yapıyoruz.
Şöyle Ilgaz hamuru gördü, yiyebilir miyim diyor arkadaşlar <laughs> hamuru.
Biz için ne yaptın?
Pişince yiyeceksin, evet. Şimdi hamurumuzun şu güzelliğine bakın.
Biz
Çok güzel kabardı. Hemen şöyle
öbür kadın.
patatesli olduğu için çok yumuşak olacak arkadaşlar çöreğimiz. Şöyle havasını aldık. Şimdi tepsimizi getireceğim. Tepsimin içine hemen döküp elimle yayacağım.
Ben bakın burada.
Dur. Bak bak dur. Dur onu da getireceğim. Dur annem.
Ben bakın.
Sen azıcık çekil bak, şuna koyacağım, tamam mı?
Tamam gittim.
Ha, çekildi benim oğlum. Pek akıllı. Hemen sözümü dinler ne dersen. Şöyle hamurumuzu.
Bu büyük ha.
Büyük değil mi o?
Hı. Bu, bu,
Elindeyim, elindeyim annem. Elindeyim akıllı Ilgaz'ım benim.
bu ne ya?
Dur şimdi yağıyla sürecek çünkü elimize yapışır, hamurumuz çok yumuşak.
Aa, tamam.
Tamam mı?
Tamam bu.
Hı. Elimize az bir şöyle sıvı yağ değdirdim arkadaşlar. Yapışmadan şöyle tepsimizin büyüklüğünde yayalım. Zaten hamurumuz çok güzel kabaracak. O yüzden inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Çok kalın olmasın çöreğimiz. Patatesli denemediyseniz deneyin arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Tepsimizin büyüklüğünde açıyor. Gördüğünüz gibi. Ilgaz hemen elini oradan sallayacak. <laughs> Pek seviyor hamurla oynamayı.
Ben bunu da. Ay sabah bu da ya. Wow, bu da. Ay bana yapma.
Güzel oldu mu oğlum?
Aha, adına yap, yaptın ay.
Biz şimdi bunu üzerine kapatacak. Azıcık tepsi mayası gelecek, tamam mı Ilgaz'ım?
Abi bilmem ben bunu.
Nasıl?
Yiyebilir mi?
Yiyebileceğim ama pişince yiyeceğim. Şimdi yenmez bu hamur daha.
Abi yapayım mı?
Sen yapamazsın. Eline yapışır. Tamam mı?
Ne bu ya? Adı da var mı?
Şimdi ben bunu üzerine kapatıp şöyle elini çek Ilgaz'ım bir. Tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğim.
Dedim mi?
Bir on dakika arkadaşlar.
Evet.
Şimdi çöreğimiz ya da ekmeğimiz ne dersek arkadaşlar on dakika bekledi. Şimdi şöyle elimizi hafiften yağımıza değdirdik. Yapışmasın diyerek çöreğimize şöyle kat arası vereceğim.
Hemen mayası gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi kabardı, çok güzel.
Acaba bunu bakıyorum.
Hemen masamızın bu tarafına geçelim. Yavaş. Ilgaz'cığım telefonumu düşürecektin.
Oba.
Ilgaz ayara telefonuma çarptı gitti. Allah'tan düşürmedi. <laughs> Bunu biraz geniş geniş şöyle. Bir tane yumurtamızın sarısı var. Onu hemen üzerine sürelim. Şöyle yumurtamızın sarısını mayasını kaçırmadan
Adam
etrafa gelecek şekilde.
Adamın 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 gitti.
Fırınım iki yüz derecede ısındı arkadaşlar. Isınmış fırınımıza göndereceğim şimdi. Çörekler, ekmekler genelde yüksek derece fırında pişer. O yüzden derecenizi iki yüze getirin. Şöyle susamlarımızı da atalım çöreğimizin üzerine.
Ablam burada yedi, o da burada ya.
Çöreğimiz pişti arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Tepsi dolusu kabardı. Ama çok sıcak olduğu için şimdi diyemeyeceğim. Üzerini kapatıp bir on dakika bekletip ondan sonra bölüp aralarına göstereceğim. Hemen şöyle üzerini kapatalım. Çöreğimiz pişti. Şöyle üzerine kapattık. Şuradan hemen bölüp göstermek istiyorum arkadaşlar yumuşaklığını. Bakın göz göz pamuk gibi böyle dürüm dürüm şeklinde. Patatesli acayip güzel yumuşacık göz göz. Şöyle gördüğünüz gibi hiç tarafı hamur değil. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.